Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'de birçok oyuncuya teklif gelse de yönetim futbolcu gönderme konusunda frene bastı. Sarı lacivertli idareciler öncelikle Mourinho'nun raporu doğrultusunda gerekli yerlere transfer yapacak. Ardından satış için kulüplere masaya oturacak diyor haberde. Alttaki haber benim daha çok dikkatimi çekti. Daha uygun stoper aranıyor diyor. Milan Skriniar'ın bonservisinin alınması ilk düşünce olurken tecrübeli stoperin maaşı ve yüksek bonservisi bu transfere engel oluyor e, şeklinde. Yani Skriniar'dan daha uygun bir stoper arayışı e, var.
Ekonomik olarak daha uygun.
Vasquez'le ilgili çıkan haberler var.
Var. O bunların çoğu Mourinho'nun kendi oyuncuları. Artık artık bunu e, Sağır Sultan bile biliyor. Mourinho'nun bu oyuncularla birebir temasta olunduğu bir, yaptı.
Bir kader yoldaşlığı yapmışlığı var.
Yani Fenerbahçe'ye gelir misiniz noktasında birebir temasta olduğu biliniyor.
Aralarında en zoru Jhon Duran. Yani onu, onu Türkiye'ye getirmek çok kolay olmaz diye düşünüyorum. Maddi olarak.
Şimdi bu giderek neye dönüyor biliyor musun? Ben ne dedim hatırlar mısın? Ali Koç'un bir Ali Koç transferine ihtiyacı var. Eğer biraz daha e, transfer süreci böyle gidecekse ve Jhon Duran Fenerbahçe'nin teklifini e, hala gündeminde sıcak tutuyor olursa bir Ali Koç transferi gibi görebiliriz. Bana bırakın olabilir Skriniar'da olduğu gibi.
Yeni sezonda hem Süper Lig'de şampiyonluk yarışında söz sahibi olmak hem de Avrupa'da başarılı bir performans sergilemek isteyen Fenerbahçe transfer çalışmalarına hız verdi. Teknik direktör Jose Mourinho'nun da öncelikli olarak talep ettiği bölge olan santrfor pozisyonu için girişimlerini sürdüren Sarı Lacivertli yönetim bu doğrultuda Avrupa'nın önemli liglerinde forma giyen birçok isimle temasa geçti. Son olarak İspanya La Liga ekiplerinden Atletico Madrid'in formasını giyen Alexander Sörloth da Fenerbahçe'nin radarına girdi. Trabzonspor'da geçirdiği iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Süper Lig'de fırtına gibi esen ve gol krallığı yaşayan Norveçli golcü Türkiye'ye yabancı değil. O dönem ortaya koyduğu başarılı performansla Türk futbol severlerin beğenisini kazanan Sörloth, yirmi dört gol ve dokuz asistle sezonu tamamlamış, ardından Avrupa'nın önemli kulüplerine transfer olmuştu. Fenerbahçe yönetimi oyuncunun Süper Lig'e ve Türkiye'ye olan uyumunu göz önünde bulundurarak Sörloth ismine sıcak bakıyor. Sarı lacivertliler yirmi dokuz yaşındaki yıldız golcüyle ilk teması menajerler aracılığıyla kurdu. Oyuncunun kariyer planlaması ve transfer niyeti hakkında bilgi alan yönetim, Sörloth'tan olumlu sinyal gelmesi durumunda Atletico Madrid ile resmi görüşmelere başlamayı planlıyor. Fenerbahçe'nin planı Norveçli yıldızı satın alma opsiyonuyla kiralamak. Bu doğrultuda teklif hazırlıkları da sürüyor. Geçtiğimiz sezon Atletico Madrid formasıyla elli bir resmi karşılaşmaya çıkan Alexander Sörloth, bu maçların sadece yirmisinde ilk on birde görev aldı.
Takımda düzenli olarak şans bulamaması nedeniyle mutsuz olduğu belirtilen Sörloth'un sezon sonunda yönetimle bir görüşme yapacağı ve sürekli forma giyemeyeceksem ayrılmak istiyorum mesajını ileteceği İspanyol basınında sıkça yer aldı. Oyuncunun bu kararı Fenerbahçe'nin transfer planlarını hızlandırmasına neden olabilir. Atletico Madrid ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunan Norveçli futbolcu buna rağmen yüksek performansıyla dikkat çekti. Geçtiğimiz sezon sınırlı süre almasına rağmen yirmi dört gol atarak takımına önemli katkı sağladı. Bunun yanı sıra iki asistlik katkı da yapan Sörloth, etkili bitiriciliği ve fiziksel gücüyle Mourinho'nun sistemine uygun bir profil çiziyor. Fenerbahçe yönetiminin oyuncuya cazip bir maaş ve istikrarlı ilk on bir garantisi sunması bekleniyor. Ayrıca Jose Mourinho'nun teknik direktörlük koltuğunda oturması yıldız oyuncular için önemli bir çekim merkezi oluşturuyor. Norveçli golcünün de Portekizli teknik adamla çalışmaya sıcak baktığı ifade ediliyor. Fenerbahçe Sörloth transferinde olumlu bir yanıt alması halinde bu hamleyi kısa süre içinde sonuçlandırmak istiyor. Sarı lacivertliler güçlü bir kadro kurma hedefi doğrultusunda forvet hattını bu seviyede bir yıldızla güçlendirmek için büyük çaba sarf ediyor. Alexander Sörloth'un cevabı bu transferin kaderini belirleyecek. Fenerbahçe yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirme çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Transferleri sezon başı hazırlık kampına yetiştirmek isteyen Sarı lacivertli yönetim bu doğrultuda yoğun bir mesai yürütüyor. Orta saha rotasyonunu genişletmek ve teknik direktör Jose Mourinho'nun elini rahatlatmak isteyen Fenerbahçe sürpriz bir ismi gündemine aldı. Yunan basınında ve kulübe yakın kaynaklarda yer alan bilgilere göre Fenerbahçe Marsilya'nın bonservisine sahip olduğu ancak geçtiğimiz sezonu Panathinaikos'ta kiralık olarak geçiren Azzedine Ounahi için resmi girişimlere başladı. yirmi dört yaşındaki Faslı orta saha oyuncusunun Panathinaikos'taki performansıyla dikkat çektiği ve birçok kulübün radarına girdiği ifade ediliyor. Geçen sezon Yunanistan Süper Ligi'nde toplam otuz yedi maça çıkan Ounahi, bu karşılaşmalarda altı gol ve beş asistlik katkı sağlayarak hem ofansif hem de defansif yönüyle öne çıkan bir performans sergiledi. Özellikle top taşıma kabiliyeti, dar alandaki çabukluğu ve oyun görüşüyle teknik ekipten geçer not alan Ounahi'nin Jose Mourinho'nun da listesinde yer aldığı bildirildi. Fenerbahçe'nin bu transferde yalnız olmadığının da altı çiziliyor. Oyuncunun performansını yakından takip eden A E K, P A O K ve yeniden kiralamayı düşünen Panathinaikos da Ounahi'nin peşinde. Marsilya'nın ise oyuncuyu bonservisiyle göndermek istediği ve yaklaşık on milyon euro civarında bir bedel talep ettiği öne sürülüyor. Fenerbahçe'nin bu rakamı pazarlıkla aşağı çekmeyi planladığı, takas ya da bonus içeren alternatifli teklifleri masaya koyabileceği ifade ediliyor. Fas milli takımı ile de önemli maçlara çıkan ve Katar iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda sergilediği başarılı performansla dünya futbolunun dikkatini çeken Azzedine Ounahi, hali hazırda otuzdan fazla milli maça sahip.
Oyuncunun kariyerine Avrupa'da üst düzey bir kulüpte devam etmek istemesi nedeniyle Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi hedefi de transferde etkili bir faktör olabilir. Sarı lacivertlilerin transfer komitesi oyuncunun menajeriyle temaslarını sürdürürken kulübü Marsilya ile de resmi temasların kısa süre içinde başlaması bekleniyor. Eğer taraflar bonservis konusunda anlaşma sağlayabilirse Ounahi'nin kamp öncesi İstanbul'a gelmesi ve sağlık kontrollerinin ardından resmi sözleşmeye imza atması planlanıyor. Fenerbahçe'de transfer hareketliliği hız kesmeden devam ederken gözler bir yandan da takımdan ayrılacak oyunculara çevrilmiş durumda. Sarı lacivertlilerde en çok merak edilen isimlerden biri ise Sofyan Amrabat. Sezon başında kiralık olarak kadroya katılan Faslı oyuncunun sözleşmesinde yer alan zorunlu satın alma opsiyonu bir Temmuz itibarıyla devreye girecek. Ancak teknik direktör Jose Mourinho'nun oyuncuyla ilgili kararı bu sürecin yönünü değiştirebilir. Geride bıraktığımız sezonda otuz dokuz maçta forma giyip iki gol atan Amrabat genel olarak beklenen performansı gösteremedi. Fizik gücü yüksek ve mücadeleci yapısıyla zaman zaman öne çıksa da temposuz oyunu ve top dağıtımındaki yetersizlikleri eleştiri konusu oldu. Bu durum Mourinho'nun yeni sezon planlamasında Amrabat'ı düşünmemesine neden oldu. Portekizli teknik adamın yönetimle yaptığı görüşmelerde oyuncunun elden çıkarılması yönünde rapor sunduğu öğrenildi. Bu gelişmelerin ardından Amrabat'a Suudi Arabistan'dan ilgi olduğu ortaya çıktı. Edinilen bilgilere göre iki Suudi kulübü Faslı Yıldız için Fenerbahçe ile temasa geçmeye hazırlanıyor. Bu kulüplerin oyuncuya yüksek maaş teklif etmeye hazır olduğu, Fenerbahçe'nin ise bonservis bedelini on ila on iki milyon euro civarında belirlediği ifade ediliyor. Eğer transfer gerçekleşirse Sarı lacivertliler hem oyuncunun maliyetinden kurtulacak hem de önemli bir gelir elde edecek. Fenerbahçe yönetimi Amrabat'ın satın alma zorunluluğu nedeniyle oyuncuyu öncelikle kadrosuna katacak ancak ardından hızlı bir şekilde satış planını devreye sokacak. Bu strateji hem Mourinho'nun istediği boşluğu yaratmak hem de orta sahada yeni isimlere yer açmak adına büyük önem taşıyor.